Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. 200. bölüme az kaldı arkadaşlar. 200. bölüm olacağız arkadaşlar. 214. bölümde final yapacağımız kararlaştırıldı arkadaşlar. Bu az önce baskın yedim. Şimdi uyuyalım ki buraya monsterlar gelmesinler. Yaratıklar gelmesinler. Mutantlar gelebilir. Şimdi Elytra'yla uçalım. Şuralarda. Bu da ne ya? Kurt. Keşke yanımda. Şimdi kokusunu alırlar arkadaşlar. Şimdi kaçayım ben. Dur bir dakika. Çık. Haydi bismillah. Uçtuk. Şimdi bir bakalım. Nerede ev yapabiliriz? Burası uygun gibi. Neyse. Şimdi topladığımız ağaçları alalım. Topladığımız ağaçlar bunlar. Topla çok fazla topluyoruz. Arkadaşlar film bitince başka filmde oynayacağım. Beni göreceksiniz ama kendi filmimde değil. 3, 4, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 yaptık. Yeter ya. Biraz büyütürüz şurasını. Buradan giriş olur. Pencere. Arkadaşlar netherite eşyaları kendim bulmadım. Kalkanı ama kendim yaptım. Netherite eşyaları Gmod'dan aldım arkadaşlar. Evet. Şurayı dur. Evet. Şurayı kır.
Kırdık. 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 Şunu da koy. Bu oyunda balta daha fazla hasar veriyormuş arkadaşlar duyduğuma göre. Doğru mu? Bir yazın bakayım. Bu videoya 5 like gelsin arkadaşlar. 5 like istiyorum. Çok fazla bir şey değil zaten. Şunu da 3 beğeni atarsanız samimi bir şekilde seri devam eder. Şunu bir 1, 2, 3 3. Evet. Şimdi tabii bu ev geçici bir ev arkadaşlar. Bundan sonra da güzel evler yapacağım arkadaşlar. Minecraft Emir 180 bölüm oldu arkadaşlar. 180. bölüm özel. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar 214. bölümde final yapacağız. Final bölümü kaçırmayın. Ama bu kanal bitse başka kanal falan çıkarmayacağım. Başka filmlerde oynayacağım. Minecraft filmlerinde. Bir tane filmle anlaştım. Onu da oynayacağım. Ama adım başka ad olacak. Başka isimle oynayacağım. Ne bileyim, bu isimle de oynayabilirim. Şimdi şuraya bir tane sandık, crafting table falan koyalım. Koy. Bir tane crafting table. İki tane yaptık yanlışlıkla. Sandık. 1, 2, 3. 4 tane. 1, 2, 3, 4 işte. Şimdi yatağımızı yapalım. Yatağımız zaten var. Şimdi kapıya geliyoruz. Kapı, kapı. Kapı için odunları buraya yerleştirelim. Şimdi tek eksiğimiz penceresi. Şuna gereksiz eşyaları at gitsin. Elitrayı da falan. Hayır, elitra kalsın. Şunlar gitsin. Elitrayı da at ya. Yemek kalsın. Yemeğimizi yiyelim, acıkmışız. Elitra kalsın ya. Uçmak gerekirse nerede uçacağız? Şimdi tek eksiğimiz pencere. Pencere içinde kum top. Önce taş lazım bize. Fırın yapmak için. Taş içinde alta geliyoruz. Kırdık.
Şimdi önce eve gidelim. Bir fırın. Hazırlayalım fırınımızı. Crafting table'a gir. Fırını yap. Lan. Unuttuk ya. Ham yapmak için lazımsın sen. Şimdi gidelim. Pencere için toplayalım. Çıkalım şimdi. Önce bir çabuk çabuk uyuyalım. Gidip uyumamız lazım. Uyu. Şimdi asıl geldik. Evet. Şimdi arkadaşlar videoyu kesmiştim. Evet, açmışız. Şimdi pişirelim. Cam olsun. Pişsin şimdi. Biz şimdilik odun keselim. Sonra evimin yanına maden de yapacağım.